Şöyle bak. Şimdi Torbalı, ben 74-81 yılları arasında İzmir Torbalı Lisesi'nde öğrenciydim. Ortaokul, liseyi orada okudum. Okulda tabii bir müdür, 3-4 tane müdür muavini vardı. Bunların için en önemli, en böyle ünlüsü İbrahim Davran. Matematik öğretmeni. Şimdi Davran sert, disiplinli ama babacan bir müdür. Vallahi Davran bağırdığında tüm lise inlerdi yani. Mesela diyelim ki hafta başı veya hafta sonunda okul müdürü konuşma yapacak. Okul müdürünü kimse dinlemez. Davran bir çıkar böyle, ay, tık yok. Her neyse, ortaokul yıllarındayım. Babamın durumu ortaokul muydu, lise miydi? Tabii lisedi tabii. Babamın durumu iyi değil. Babam beni okuldan aldı. Fetrek çayında çakıl eliyor. Bir gazlı Ferguson. Bakmış bu 10-15 gün gelmiyor. Bu da İbrahim Hoca'da bir teneke cavası var. Java ile gezerdi böyle. Babam yanına geldi. Hikmet Efendi dedi, çocuk niye okula gelmiyor? Dedi ki, hocam dedi, çocuğun dedi, ben çocuğu okutacak durumda değilim dedi. Senin durumun yoksa dedi, benim durumum var dedi. Çabuk dedi okula dedi, gönder çocuğu. Davran bu ya. Ve babam beni o sayede tekrar okula gönderdi. Hatta bu 15 günlük sürede de raporun ne olduğunu bilmiyorum. Bana rapor aldırdılar. O devamsızlık davasını falan. Her neyse, Davran daha sonra Gazi Lisesi, Karşıyaka Gazi Lisesi'ne müdür olarak gitti. Ben de bu arada liseyi bitirdim. Erzurum'da üniversiteye başladım. Ege'ye geldim. Ya üniversite 2. sınıftayım ya da 3. sınıfta. Bornova'da bir sokak arasında karşılaştık. Ve ben hocamın eline ayaklarını kapandım. Yani o insan olmamış olsaydı ne üniversiteye gidebilirdim, ne şey yapabilirdim.
Evet.
Ve Davran'ın çocuğu yoktu. Davran çok sert ama bir o kadar da babacan, merhametli babacan böyle.
Merhametli babacan, evet. Evet.
Şimdi bir bayram olsun, bir seyran olsun, bir aranacak gün olsun, ben sabahın köründe önce hocamı ararım.
Vallahi helal olsun.
Davran'ı ararım. Hatta ve hatta yıllar geçti, evlendim, çoluk çocuk sahibi oldum. Ta Torbalı'dan buraya bir akşamüstü hocama ziyarete geldim. Torbalı'da da evine ziyarete geldim. Çoluk çocuklarımla falan. İbrahim Davran böyle eli öpülesi, o hani eski klasik şey öğretmenlerden, öğretmen gibi bir öğretmen, insan gibi, çocuğu yoktu ama her mesela orada Torbalı Lisesi'nde Nihat Güneri, işte Nail Şen, Davran.
Öğretmen gibi öğretmen.
Akşamları şey yasağı var. Kahve veyahut da sinema veyahut da nasıl diyeyim pastaneye gitme yasağı var.
Bu adamlar ya hiç yatmazlar mıydı ki? 3 müdür yardımcısı kahve kahve şeye gezerlerdi. Gece zaptiye gezerlerdi.
Zaptiye geziyor.
Birisini yakalandı, yakaladık değil mi? Yakalandın.
Evet.
Hiç orada bir şey yapmaz.
Peki.
Evet.
Hiç orada bir şey yapmaz. Derdi ki yarın görüşürüz.
Yandım.
Anam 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 anam. Dayak faslına bakar sen.
Yandım.
Anam. Hele geleceksin de gideceğim babana veya birisine şey diyeceksin, şikayette bulunacaksın. Davran beni dövdü. Bir de babandan dayak yersin. Ne yaptı da dövdü? Ya da sinemaya gideceksin. Değil mi? Sinema o zamanlar böyle televizyon falan yok. Ya öğretmenler Davran, bir tarafta Davran, bir tarafta Nail Bey, yanında yerde Nihat Bey ki üçü de yaşıyordu hala. Kapıda bekleyip dururlar. Nereye giriyorsun sinemaya?
Evet.
Ya da bir saat öncesinde sinemaya gittin.